Bizler de inşallah bu mübarek ayın feyiz ve ruhaniyetinden istifade edebilmek için hayır hasanatımızı ve salih amellerimizi mümkün olduğunca artırmaya gayret gösterelim. Bakınız, kış ayı geldi çattı. Günler kısa. Yani niçin Efendimizin tuttuğu pazartesi, perşembe oruçlarını tutmayalım ki? Ne kadar güzel olur. Efendimiz'e bol bol niçin salavat getirmeyelim ki? Bol bol Kur'an-ı Kerim niçin okumayalım ki? Bol bol Peygamber Efendimizin sünnetlerinden okuyup hayatımıza niçin geçirmeyelim ki? Tam zamanı sevgili kardeşlerim. Ümmeti Muhammed'in fakir, garip, yetim ve kimsesizlerine yardım elimizi uzatalım. Bilhassa vatanımıza sığınan muhacirlere ensar olarak onların mahzun gönüllerini sevindirelim. Zira ümmete şefkat ve merhamet göstermek bir anne babanın evladını düşündüğünden çok daha fazla ümmetini düşünen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz ruhunu şad edecek en güzel salih amellerden biridir. Yani yaptığımız hayırları Allah için yaparken bu yaptığım hayırla da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok mesrur oluyor diye düşünmek gerekiyor. Fakat şunu da unutmayalım ki bir Müslümanın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle münasebeti belli zamanlara has bir merasimden ibaret kalmamalıdır. Bu sebeple her sene idrak ettiğimiz Mevlid Kandilini ihya etmenin en güzel şekli ömrümüz boyunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile kalben beraber olmamızdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şimdi yanımızda olsa bizim halimize tebessüm eder miydi? Yoksa mübarek yüreği mahzun mu olurdu? Duygu ve düşüncesini son nefesimize kadar kalbimizde taşımamızdır. Atacağımız her adımda ve alacağımız her kararda evvela Allah ve Resulünün razı olup olmayacağını düşünebilecek bir kalbi hassasiyet sahibi olmamızdır. Yoksa Mevlid Kandili gecesinde gelip işte e, burada ibadet yapıp hatta tesbih namazı bile kılıp ondan sonra da Resulullah'ın hayatından uzak bir hayat yapmak, yaşamak onu idrak etmek anlamına gelmiyor sevgili kardeşler.
Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i nasıl ki Mevlid kandilinde yad ediyor, onunla yakınlığımızı artırmaya gayret gösteriyorsak, bunu bütün bir ömrümüze teşmil etmemiz zaruridir. Zira Efendimiz'i hatırlamayı belli zamanlara hasredip hayatımızın diğer safhalarında onu unutursak, bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme muhabbetimizin samimiyetini şüpheli hale getirir. Yani Fahri Kainat Efendimiz'i camide, sohbette, umrede, Mevlid kandilinde yad ettiğimiz gibi evimizde, evlatlarımızı terbiye edişimizde, iş yerimizde, mektebimizde, çarşı pazarda da kalbimizle taşımalı, hayatımızı her daim onun hayat veren ölçüleriyle tanzim etmeye gayret göstermeliyiz. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri yine bir şiirinde buyurur. Kudumun rahmetü zevkü safadır ya Resulallah. Zuhurun derdi uşaka devadır ya Resulallah. Nebi idin dahi Adem dururken ma'u tin icre, İmamı enbiya olsan revadır ya Resulallah. Hüdayiye şefaat kıl eğer zahir eğer batın, kapına intisap etmiş gedadır ya Resulallah. Yani biraz daha Türkçe olarak söyleyecek olursak, alemlere rahmet olarak gönderilmiş olan Peygamber Efendimizin cihanı teşrifi bütün kainat için huzur, bereket ve saadet vesilesidir. Onun zuhuruyla hak aşıkları dertlerine deva bulmuştur. Onun şanı öyle yücedir ki daha Hazreti Adem Aleyhisselam su ve çamur arasındayken, yani henüz yaratılmamışken Cenab-ı Hak Habibinin nurunu nübüvvetle taçlandırmıştır. Dolayısıyla peygamberlerin imamı ve öncüsü olmak ona layıktır. Hüdayi Hazretleri bu şekilde Peygamber Efendimizin şanını beyan ettikten sonra ondan en mühim talebini dile getirir. Ya Resulallah, kapına bağlanmış bu gönüllü kölen Hüdayi'ye hem zahiren hem de batinen şef- şefaat eyle.
İbn Arabi Hazretleri şöyle der. Allahu Teala Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme peygamberliğini müjdelediği vakit Adem aleyhisselam henüz yoktu. Su ile çamur arasındaydı. Böylece Nebi ve Resuller vasıtasıyla ortaya çıkan bütün şeriatların evveli ve batını olma hükmü Allah Resulü için muhakkak olmuş, muhak- tahakkuk etmiş oldu. Peygamber Efendimiz daha o zaman şeriat sahibi idi. Çünkü hadis-i şerifte Adem ruh ile ceset arasında iken ben nebiydim buyurmuştur. Ben insandım veya ben mevcuttum buyurmamıştır. Nebiydim. Nübüvvet de ancak Allah tarafından kendisine verilmiş bir şeriatle söz konusu olur. Onun içindir ki sevgili kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk yaratılan ruhtur. Kainatta sadece Allah vardı. Ezeli ve ebedi olan Allah. Ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim dedi ve ilk yarattığı nur, ilk yarattığı ruh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmuştur. Ve onu sevmiş, muhabbet etmiş, muhabbetten Muhammed oldu hasıl, muhabbetsiz Muhammed ne hasıl, Muhammedsiz muhabbet ne hasıl demiş şairler. Ve ilk insan Hazreti Adem Aleyhisselam olmasına rağmen ilk peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Ondan dolayıdır ki her gelen peygamber Cebrail Aleyhisselam'a son peygamber Ahmet geldi mi diye sorar. Geldiyse ümmet olmak, lütfuna ermek için can atardı. Yani bizler hiçbir bedel ödemeden Allah Resulüne ümmet olmuşuz. Bu devlet bize yeter. Rabbimiz bize ve neslimize kıymetini bilmeyi nasip eylesin. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz nurunun yaratılışı ve ona risalet izafesi bakımından Hazreti Adem Aleyhisselam'dan öncedir. Cismaniyet kazanıp alemimizde zuhur etmesi bakımından ise nübüvvet takviminin son yaprağıdır. Yani Hatemün Nebiyyi'dir. Yani son peygamberdir. Cenab-ı Hak sevgili Resulünü mecazi bir ifade ile hem zarf hem de mazruf olarak yaratmıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kulları marifetullah'a ulaştıran hakikatlerin yazılı olduğu mektubun zarfı mevkiindedir. O zarfı açıp kalbi bir rikkatle okuyabilenler ilahi sır, hikmet ve hakikatlerden hisseler alırlar.
Yine arif zatların beyanlarına göre mevcudatın varlık sebebi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin manevi şahsiyetini temsil eden Nur-u Muhammediye duyulan ilahi muhabbettir. Bütün kainat adeta Nur-u Muhammedi'nin şerefine ve ona bir mazruf olarak yaratılmıştır. Nadide bir mücevher önce bir pamuk üzerine konulup sonra da kıymetli bir kutuda muhafaza edilir. Kutunun bütün kıymeti içinde taşıdığı cevher sebebiyledir. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kainat zarfının mazrufu mevkiindedir. Rabbimiz şöyle buyuruyor Ali İmran suresi yüz altmış dörtte. Andolsun ki içlerinden kendilerine Allah'ın ayetlerini okuyan, kötülüklerden ve inkardan onları temizleyen, kendilerine kitap ve hikmeti öğreten bir peygamber göndermekle Allah müminlere büyük bir lütufta bulunmuştur. Ya Mevlana Celaleddin Rumi öyle diyor. Ya Muhammed Efendim sallallahu aleyhi ve sellem, sen gelmeseydin aleme biz her birimiz bir puta tapıyor olacaktık. Sana ne kadar teşekkür etsem az, sana ne kadar salat selam göndersem az, sana ne kadar minnet etsem az diyordu. Hakikaten rivayete göre yüz yirmi dört bin küsür peygamber arasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ümmet olmak meccanen nail olduğumuz muazzam bir nimettir. Biz daha ne isteriz değerli kardeşler? Ya bu büyük nimetin ne kadar farkındayız acaba? Bu müstesna lütfun şükrünü eda, şükrünü ne kadar eda edebiliyoruz? Bakınız, yaşadığımız toplum küfür içinde bir toplum. Ama biz elhamdülillah Efendimiz'e ümmet olmuşuz. Onlar için de dua edelim inşallah. Geçenlerde söyledim, acizane her duamda şöyle yapıyorum. Ya Rab, ümmeti Muhammed'e dünyada ahirette iyilik ver. Ümmeti Muhammed olmayana da hidayet ver diye dua ediyorum. Siz de böyle dua edin değerli kardeşlerim. Her birimizin komşusu var, iş arkadaşı var, okul arkadaşı var. Küfür içindeler. Onlar da ümmeti Muhammed olsunlar. Dua edelim, yalvaralım, geceleri ağlayalım Allah aşkına. Ağlıyor muyuz ümmeti Muhammed için? Ümmeti Muhammed olmayanlara ümmeti Muhammed olsun diye.
Ne zaman fani kaygı ve endişelerin girdabına sürüklensek bu bahtiyarlığı hatırlayıp ferahlamalıyız, düşünmeliyiz ki trilyonları olan bir kimse yolda giderken on lira düşürüp kaybetse onun için üzülür mü? O trilyonların yanında on liranın ne hükmü olur? İşte dünyadaki sıkıntılarımız da aynı ona benzer. Yusuf aleyhisselam tabi devlet başkanı olmuş ama zaman zaman işlenir ağlardı. Ne oldu diye sorduklarında son peygamber Ahmet aklıma düştü diyor. Zindanda zincire vurulmuş, gırbaçlanıyor, sonra duygulanıyor, ağlıyor. Niçin ağlıyorsun? Bu kırbaçlardan dolayı mı? Yok diyor. Son peygamber Ahmet aklıma düştü diyor. Yani biz de Efendimiz aklımıza düştüğümüzde ağlıyor muyuz değerli kardeşler? O bizler için can atıyor, bizler için orada kabrinde dua ediyor. Ama biz onu çok üzüyorsak vay halimize. Biz de dünyevi bir musibete karşılaştığımızda Allah'a kul, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ümmet olmanın ne muazzam bir nimet ve bahtiyarlık olduğunu düşünüp sabredeceğiz. Şikayeti, sızlanmayı unutacağız. Dünya imtihanlarındaki meşakkatlere mukabil yegane hak din İslam'ın bir mensubu ve alemlere rahmet Efendimizin ümmeti olmanın huzur ve saadetiyle teselli bulacağız. Ne güzel söyledi değil mi? Hüdayi Hazretleri yine buyurur. Karabet, yakınlık, tiniye ve diniye olmak üzere ikiye ayrılır. Birinci yakınlık nesep ile zürriyet yoluyla olandır. İkinci yakınlık da ruhların aynı cinsten olmaları, huyların benzeşmesi ve salih ameller münasebetiyle olur. Bundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yoluna hidayet üzere tabi olan sülük ehli, ehli beyt ve yakın akraba cümlesindendir. Allahu Ekber. Ne büyük müjde. Peygamber Efendimiz'e yakınlık tıpkı Allah katında üstünlük hususunda olduğu gibi yalnızca takva sırrına bağlıdır. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz insanlardan bana en yakın olanlar kim, kim ve nerede olurlarsa olsunlar Allah'a karşı takva sahibi olan muttakilerdir buyurmuştur.
Tekrar okuyorum, ne güzel bir cümle. Efendimiz buyurdular ki, insanlardan bana en yakın olanlar kim ve nerede olurlarsa olsunlar Allah'a karşı takva sahibi olan muttakilerdir buyurmuştur. Diğer bir hadis-i şeriflerinde ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, dikkat edin, benim dostlarım babamın ailesi değildir. Benim asıl dostlarım Allah Teala ve salih müminlerdir buyurmuşlardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ehli beytini her fırsatta kulluk vazifelerini ifa etmeye ve salih amellerde bulunmaya teşvik etmiştir. Son anlarını yaşarken bile şu ikazda bulunmuştur. Ey Resulullah Muhammed'in kızı Fatıma, ey halam Safiye, Allah katında makbul ameller işleyiniz. Salih amelleriniz yoksa bana güvenmeyiniz. Çünkü ben kulluk yapmadığınız takdirde sizi Allah'ın azabından kurtaramam. Ashab-ı kiramın da en büyük arzusu Allah Resulü ile bu dünyada nasip olan beraberliği ahirette de devam ettirebilmekti. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına şu ölçüyü koydu. Hepinizin çok iyi bildiği hadis-i şerif. Ezbere bilelim bunu inşallah. Ezberleyelim. El mer'u ma'a men ehabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Enes radıyallahu anh der ki, İslam'a girmekten başka hiçbir şey bizi Allah'ın Nebisi'nin muhakkak ki sen sevdiğinle berabersin sözü kadar sevindirmemiştir. Ebu Kurat Es-Selemi anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanındaydık. O abdest almak için temiz su istedi ve elini suya daldırdı. Sonra abdest aldı. Biz onun abdest suyunu elde etmeye çalıştık. Abdest suyundan yudumladık. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizi bunu yapmaya sevk eden şey nedir diye sordu. Biz de Allah ve Resulünün sevgisi dedik. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz bakınız buyurdu ki, eğer Allah ve Resulünün de sizi sevmesini istiyorsanız size bir şey emanet edildiğinde ona riayet edin. Konuştuğunuz zaman doğru söyleyin ve komşularınızla iyi geçinin. Demek ki ben Allah'ı ve Resulünü seviyorum demekle iş bitmiyor.
Bu sevginin hal ve davranışlarımıza, Allah yolunda gayretlerimize, ibadet, ahlak ve muamelatımıza, bilhassa evimize, işimize, çocuklarımıza, terbiye edişimize, toplumdaki tercihlerimize, velhasıl hayatımızın her safhasına aksetmesi gerekiyor. Nitekim Hasan-ı Basri Hazretleri şöyle buyurur. Ey insanlar! Kişi sevdiğiyle beraberdir hadisini yanlış anlamayın. Gücünüz nispetinde salihlerin amellerini işlemedikçe salihlerden olamazsınız. Zira Yahudi ve Hristiyanlar da kendilerince peygamberlerini severler fakat onlar ile değildirler. Dolayısıyla kişi ahirette sevdiğiyle beraberdir hadis-i şerifini bu beraberlik için sadece sevgi yeter şeklinde anlamak eksik ve yanlış bir anlayıştır. Ahirette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber olmak isteyen ibadet hayatında, ihlas ve takvada onunla beraber olmaya gayret göstermeli. Merhamet ve cömertlikte, infak ve isarda onunla beraber olma azmi içinde bulunmalı. Allah yolundaki hizmetlerinde, tebliğde ve bilhassa Kur'an eğitimine revaç vermekte Fahri Kainat Efendimizin heyecan ve gayretinden nasip almalı. Onun güzel ahlakından hisseyab olmalı. Eğer bu gayretler yoksa sevgi sözleri içi boş ve kuru bir iddiadan öteye geçemez. Çünkü gerçekten seven bir kimse sevdiğine özenir. Ona benzemeye çalışır. Bizler de Efendimizin ahlakından nasip alabilirsek, onun gibi ümmetin derdiyle dertlenebilirsek, Rabbimizin izniyle veladet kandilini senenin bir gününe yaygınlaştırmış oluruz. Rabbimizin izniyle veladet kandilini senenin her gününe yaygınlaştırmış oluruz. Yine o zaman kişi sevdiğiyle beraberdir müjdesinin muhtevasına girebilen bahtiyar kullardan oluruz inşallah. Evet, ne güzel bir yazıydı değil mi? Bir duayla bitirelim inşallah. Cenab-ı Hak Habibi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin gönül dokusundan hisseler alabilmeyi, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri gibi varisi enbiya olan hak dostlarının feyiz ve ruhaniyetlerinden müstefit olabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.